İstediler yediye. Ben vermem sekize. Sen ver dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona.
Bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize. Sen al dokuza. Ver ona.
Sen ver dokuza.
Sıkıntı yok.
Ben bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize. Sen ver dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona.
Bir dakika, sekizi tekrar söyler misiniz?
Ben bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize. Sen ver dokuza, ver ona, ver ona, ver ona.
Bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Ben vermem sekize.
İman kuvvetiyle.
Sen ver dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona. Evet, devam.
Sakın hata etme artık.
Bir çadır aldım altıya. İstediler yediye. Vermedim sekize.
Ben vermem sekize. Ben vermem sekize.
Ben vermem sekize. Sen ver dokuza. Ver ona, ver ona, ver ona.
Satmadı ama, satmadı. Sat demedi.
Ben sat demedim ama. Ben dedim.
Demedi mi? Ha, dememiş. Hadi hadi devam.